Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bediüzzaman 2,5 sene kadar Sibirya taraflarında esarette kalır. Bütün hayatını fi sebilillah Kur'an'a, İslamiyet'e, sünnet-i seniyenin ihyasına hasr ve vakfeden bu fedakar İslam buralarda da katiyen boş durmaz. İçerisinde bulunduğu muhiti tenvir ve irşad için çalışır. Bu müddet içinde kendisiyle beraber esarette bulunan zabitlere ders veriyordu. Bir gün 90 zabit arkadaşına ders verdiği sırada bir Rus kumandanı gelir, siyasi ders veriyor diye dersine mani olursa da faaliyetinin dini, ilmi, içtimai olduğunu öğrenince serbest bıraktırır. Nihayet esaretten firar ile kurtulup Petersburg ve Varşova'ya gelmeye muvaffak olur. Bilahare Viyana tarikıyla Rumi 1334 senesinde İstanbul'a teşrif eder. Bediüzzaman'ın Rusya esaretinden firar edip Almanya yolu ile Sofya'ya geldiği zaman Sofya Ateş Emiliterliği tarafından verilen pasaportudur. Bediüzzaman'ın 1918 tarihinde Rusya esaretinden avdet edip Almanya'ya uğradığı zaman Almanlar tarafından alınmış fotoğrafı. Harbi Umumi'de gönüllü alay kumandanı olan Bediüzzaman Said Nursi bu esaret hayatını bir eserinde şöyle anlatıyor. Haşiye, bu esaretten hayli zaman geçtikten sonra Barla'ya bir esir gibi gönderilen üstad, eski macerayı hayatından bir kısmını da 26. Lema'nın 13. ricası olarak kaleme almıştır. Merak edenler o risaleye müracaat edebilirler. 26. Lema'nın 9. ricasından bir kısım. Harbi Umumi'de esaretle Rusya'nın şark şimalisinde çok uzak olan Kosunma vilayetinde bulunuyordum. Orada Tatarların küçük bir camii meşhur Volga Nehri'nin kenarında bulunuyordu. Oradaki arkadaşlarım olan esir zabitler içinde sıkılıyordum, yalnızlık istedim, dışarıda izinsiz gezemiyordum. Tatar mahallesi kefaletle beni o Volga Nehri'nin kenarındaki küçük camiye aldılar. Ben yalnız olarak camide yatıyordum. Bahara yakın o şimal kıtasının pek çok uzun gecelerinde çok uyanık kalıyordum. O karanlıklı gecelerde ve karanlıklı gurbette ve Volga Nehri'nin hazin şırıltıları ve yağmurun rikkatli şıpıltıları ve rüzgarın firkatli esmesi beni derin gaflet uykusundan muvakkaten uyandırdı. Gerçi daha kendimi ihtiyar bilmiyordum fakat harbi umumiyi gören ihtiyardır. Güya yevme yec'alul vildane şibba sırrına mazhar olarak öyle günlerdir ki çocukları ihtiyarlandırdığı cihetle 40 yaşındayken kendimi 80 yaşında bir vaziyette buldum. O karanlıklı uzun gece ve hazin gurbet, hazin vaziyet içinde hayattan bir meyusiyet geldi.
Aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. O haletteyken Kur'an-ı Hakim'den imdad geldi. Dilim hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Kalbim de ağlayarak dedi: Garibem, bikesem, zayıfem, natuanem, eleman güyem, afucuyem, mededgahem, zidergahet ilahi. Ruhum dahi vatanımdaki eski dostları düşünüp o gurbette vefatımı tahayyül ederek Niyazi Mısri gibi dedim: Dünya gamından geçip, yokluğa kanat açıp, şevk ile her dem uçup, çağırırım dost, dost diye dostları arıyordum. Her neyse o hüzünlü, rikatli, firkatli, uzun gurbet gecesinde dergah-ı ilahide zaaf ve aczim o kadar büyük bir şefaatçi ve vesile oldu ki şimdi de hayretteyim. Çünkü birkaç gün sonra gayet hilaf-ı memul bir surette yayan gidilse bir senelik mesafede tek başıma Rusça bilmediğim halde firar ettim. Zaaf ve aczime binaen gelen inayet-i ilahiye ile harika bir surette kurtuldum. Ta Varşova ve Avusturya'ya uğrayarak İstanbul'a kadar geldim ki bu surette kolaylıkla kurtulmak pek harika olmuştu. Rusça bilen en cesur ve en kurnaz adamların muvaffak olamadıkları çok teshilat ve çok kolaylıkla o uzun firari seyahati bitirdim. Fakat o Volga Nehri kenarındaki camideki mezkûr gecenin vaziyeti bana bu kararı verdirmiş ki bakiye-i ömrümü mağaralarda geçireceğim. Bu insanların hayat-ı içtimaiyesine karışmak artık yeter. Madem sonunda kabre yalnız gideceğim, yalnızlığa alışmak için şimdiden yalnızlığı ihtiyar edeceğim demiştim. Fakat maal teessüf İstanbul'daki ciddi ve çok ahbap ve İstanbul'un şaşalı hayat-ı dünyeviyesi, hususan haddimden çok fazla bana teveccüh eden şan ve şeref gibi neticesiz şeyler o kararımı muvakkaten bana unutturdular. Güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahlık idi ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyaz parçasıydı ki ileriyi göremedi, yine yattı. Ta 2 sene sonra Gavs-ı Geylani Fütuhul Gayb kitabıyla tekrar gözümü açtırdı. İstanbul'u tekrar şereflendirmesi ehli ilmi ve halkı çok fazla memnun ve mesrur etti. Kendisine haber verilmeden Meşihat dairesindeki Darül Hikmet-i İslamiye azalığına tayin olundu. Darül Hikmet o zaman Mehmet Akif, İzmirli İsmail Hakkı, Elmalılı Hamdi gibi İslam alimlerinden mürekkep bir İslam akademisi mahiyetindeydi. Çok zeki, kahraman ve gayur bir alim olan Veledi Manevisi ve biraderzadesi Abdurrahman rahmetullahi aleyh şöyle anlatıyor. 1334 senesinde esaretten geldikten sonra amcam rızası olmadan Darül Hikmet-i İslamiye'ye aza tayin edildi. Fakat esarette çok sarsılmış olduğundan bir müddet mezunen vazifeye gidemedi. Çok defa istifa etmek teşebbüsünde bulundu fakat dostları bırakmadılar. Bunun üzerine Darül Hikmet'e devama başladı. Haline dikkat ediyordum ki zaruretten fazla kendine masraf yapmıyordu. Maişetçe neden bu kadar muktesit yaşıyorsun diyenlere cevaben ben sevad-ı azama tabi olmak isterim. Sevad-ı azam ise bu kadar tedarik edebilir. Ben ekalliyet-i müsrifeye tabi olmak istemem demişlerdir.
Darül Hikmet'ten aldığı maaştan miktar-ı zarureti ayırdıktan sonra mütebakisini bana vererek hıfz ederdi. Ben de bir sene zarfındaki fazla kalmış paraları amcamın bana olan şefkatine hem malı istihkar etmesine itimaden haberi olmadan tamamen sarf ettim. Sonra bana dedi ki bu para bize <clears throat> helal değildi. Millet malıydı, niçin sarf ettin? Madem ki öyledir, ben de seni vekil harçlıktan azl ile kendimi nasbettim. Bir müddet aradan geçti, hakaikten 12 telifatını tab ettirmek kalbine geldi. Maaştan toplanan paraları o telifatların tabına verdi. Yalnız bir iki küçüğü müstesna olmak üzere diğerlerini etrafa meccanen dağıttı. Niçin sattırmadığını sual ettim. Dedi ki maaştan bana kut-u layemut caizdir. Fazlası millet malıdır. Bu suretle millete iade ediyorum. Darül Hikmet'teki hizmeti hep böyle şahsi teşebbüsü ile idi. Çünkü orada müştereken iş vermek için bazı maniler görüyordu. Onu tanıyanlar biliyorlar ki Bediüzzaman kefenini boynuna takmış ve ölümünü göze almıştır. Onun içindir ki Darül Hikmet İslamiye'de demir gibi dayandı. Ecnebi tesiratı Darül Hikmet'i kendine alet edemedi. Yanlış fetvalara karşı pervasızca mücadele etti. İslamiyet'e muzır bir cereyan ortaya atıldığı vakit o cereyanı kırmak için eser neşrederdi. Esaretten avdetinden sonraki İstanbul hayatına dair kaleme aldığı bir parçadır. 26. Lemadan 10. Rica. Bir zaman esaretten geldikten sonra İstanbul'da bir iki sene yine gaflet galebe etti. Siyaset havası nazarımı nefsimden kaldırıp afaka dağıtmış iken bir gün İstanbul'un Eyüp Sultan kabristanının dereye bakan yüksek bir yerinde oturuyordum. İstanbul etrafındaki afaka baktım, birden bakıyorum benim hususi dünyam vefat ediyor, bazı cihetler ruh çekiliyor gibi bir haleti hayaliye bana geldi. Dedim acaba bu kabristanın mezar taşlarındaki yazılar mıdır ki bana böyle hayal veriyor diye nazarımı çektim, uzağa değil o kabristana baktım. Kalbime ihtar edildi ki bu senin etrafındaki kabristanın 100 İstanbul içinde vardır. Çünkü 100 defa İstanbul buraya boşalmış. Bütün İstanbul halkını buraya boşaltan bir Hakim-i Kadir'in hükmünden kurtulup müstesna kalamazsın, sen de gideceksin. Ben kabristandan çıkıp bu dehşetli hayal ile Sultan Eyüp Camii'nin mahfelindeki küçük bir adaya çok defa girdiğim gibi bu defa da girdim. Düşündüm ki ben üç cihette misafirim. Bu menzilcikte misafir olduğum gibi İstanbul'da da misafirim. Dünyada da misafirim, misafir yolunu düşünmeli. Nasıl ki bu odadan çıkacağım, bir günde İstanbul'dan çıkacağım, diğer bir günde dünyadan çıkacağım. İşte bu halette gayet rikkatli ve firkatli elemli bir hüzün ve gam kalbime başıma çöktü. Çünkü ben yalnız bir iki dostu kaybetmiyorum. İstanbul'da binler sevdiğim dostlarımdan müfarakat gibi çok sevdiğim İstanbul'dan da ayrılacağım.
Dünyada yüz binler dostlarımdan iftirak gibi çok sevdiğim ve müptela olduğum o güzel dünyadan da ayrılacağım diye düşünürken yine kabristanın o yüksek yerine gittim. Ara sıra sinemaya ibret için gittiğimden bana İstanbul içindeki insanlar o dakikada sinemada geçmiş zamanın gölgelerini hazır zamana getirmek cihetiyle ölmüş olanları ayakta gezer suretinde gösterdikleri gibi aynen ben de o vakit gördüğüm insanları ayakta gezen cenazeler vaziyetinde gördüm. Hayalim dedi ki madem bu kabristanda olanlardan bir kısmı sinemada gezer gibi görülüyor, ileride katiyen bu kabristana girecekleri girmiş gibi gör, onlar da cenazelerdir geziyorlar. Birden Kur'an-ı Hakim'in nuruyla ve Gavs-ı Azam Şeyh Geylani Kuddise Sırruhu Hazretlerinin irşadıyla o hazin halet sürurlu ve neşeli bir vaziyete inkılap etti şöyle ki, o hazin hale karşı Kur'an'dan gelen nur böyle ihtar etti ki, senin Şimal-i Şarki'de Kosturma'daki gurbetinde bir iki esir zabit dostun vardı. Bu dostların herhalde İstanbul'a gideceklerini biliyordun. Sana birisi deseydi sen İstanbul'a mı gideceksin yoksa burada mı kalacaksın? Elbette zerre miktar aklın varsa İstanbul'a ferah ve sürurla gitmesini kabul edecektin. Çünkü 1001'den 999 ahbabın İstanbul'dadırlar. Burada bir iki tane kalmış, onlar da oraya gidecekler. Senin için İstanbul'a gitmek hazin bir firak, elin bir iftirak değil, hem de geldin memnun olmadın mı? O düşman memleketindeki pek karanlık uzun gecelerinden ve pek soğuk fırtınalı kışlarından kurtuldun, bu güzel dünya cenneti gibi İstanbul'a geldin. Aynen öyle de senin küçüklüğünden bu yaşına kadar sevdiklerinden %99'u sana dehşet veren kabristana göçmüşler. Bu dünyada kalan bir iki dostun var, onlar da oraya gidecekler. Dünyada vefatın firak değil visaldir. O ahbaplara kavuşmaktır. Onlar yani o ervah-ı bakiye eskimiş yuvalarını toprak altında bırakıp bir kısmı yıldızlarda bir kısmı alem-i berzah tabakatında geziyorlar diye ihtar edildi. Evet, bu hakikati Kur'an ve iman o derece kat'i bir surette ispat etmiştir ki bütün bütün kalpsiz, ruhsuz olmasa veyahut dalalet kalbini boğmamış ise görüyor gibi inanmak gerektir. Çünkü bu dünyayı hadsiz enva lütuf ve ihsanatıyla böyle tezyin edip mükrimane ve şefikane rububiyetini gösteren ve tohumlar gibi en ehemmiyetsiz cüz'i şeyleri dahi muhafaza eden bir sani kerim ve rahim, masnuatı içinde en mükemmel ve en cami, en ehemmiyetli ve en çok sevdiği masnu olan insanı elbette ve bilbedaha sureten göründüğü gibi böyle merhametsiz, akıbetsiz idam etmez, mahvetmez, zayi etmez. Belki bir çiftçinin toprağa serptiği tohumlar gibi başka bir hayata sümbül vermek için Halık Rahim o sevdiği masnunu bir rahmet kapısı olan toprak altına muvakkaten atar. Haşiye bu hakikat 2 kere 2 4 eder derecesinde sair risalelerde hususan 10. ve 29. sözlerde ispat edilmiştir.
İşte bu ihtar-ı Kur'an'ı aldıktan sonra o kabristan İstanbul'dan ziyade bana ünsiyetli oldu. Halvet ve uzlet bana sohbet ve muaşeretten daha ziyade hoş geldi. Ben de Boğaz tarafındaki Sarıyer'de bir halvethane kendime buldum. Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu Fütuhul Gaybıyla bana bir üstad ve tabip ve mürşit olduğu gibi İmam Rabbani de Kuddise Sırruhu mektubatıyla bir enis, bir müşfik, bir hoca hükmüne geçti. O vakit ihtiyarlığa girdiğimden ve medeniyetin ezvakından çekildiğimden ve hayat-ı içtimaiyeden sıyrıldığımdan pek çok memnun oldum, Allah'a şükrettim. 11. Rica. Esaretten geldikten sonra İstanbul'da Çamlıca Tepesi'nde bir köşkte merhum biraderzadem Abdurrahman rahmetullahi aleyh ile beraber oturuyorduk. Bu hayatım hayat-ı dünyeviye cihetinden bizim gibilere en mesudane bir hayat sayılabilirdi. Çünkü esaretten kurtulmuştum. Dar-ı hikmette meslek-i ilmiyeme münasip en âli bir tarzda neşri ilme muvaffakiyet vardı. Bana teveccüh eden haysiyet ve şeref haddimden çok fazlaydı. Mevkice İstanbul'un en güzel yeri olan Çamlıca'da oturuyordum. Hem her şeyim mükemmeldi. Merhum biraderzadem Abdurrahman gibi gayet zeki, fedakar, hem talebe hem hizmetkar, hem katip hem evladı maneviyem beraberdi. Dünyada herkesten ziyade kendimi mesut bilirken aynaya baktım. Saçımda, sakalımda beyaz kılları gördüm. Birden esarette Kosturma'daki camideki intibah ruhu yine başladı. Onun eseri olarak kalben merbut olduğum ve medar-ı saadet-i dünyeviye zannettiğim halatı esbabı tetkike başladım. Hangisini tetkik ettimse baktım ki çürüktür, alakaya değmiyor, aldatıyor. O sıralarda en sadakatli zannettiğim bir arkadaşımda umulmadık bir sadakatsizlik ve hatıra gelmez bir vefasızlık gördüm. Hayat-ı dünyeviyeden bir ürkmek geldi kalbime, dedim: Acaba ben bütün bütün aldanmış mıyım? Görüyorum ki hakikat noktasında acınacak halimize pek çok insanlar gıptayla bakıyorlar. Bütün bu insanlar divane mi olmuşlar, yoksa şimdi ben divane mi oluyorum ki bu dünyaperest insanları divane görüyorum? Her neyse. Ben ihtiyarlığın verdiği şiddetli, şiddetli intibah cihetinde en evvel alakadar olduğum fani şeylerin faniliğini gördüm. Kendime de baktım, nihayeti acizde gördüm. O vakit beka isteyen ve beka tevehhümüyle fanilere müptela olan ruhum bütün kuvvetiyle dedi ki, madem cismen faniyim, bu fanilerden bana ne hayır gelebilir? Madem ben acizim, bu acizlerden ne bekleyebilirim? Benim derdime çare bulacak bir baki sermedi, bir kadiri ezeli lazım diyerek taharriye başladım. O vakit her şeyden evvel eskiden beri tahsil ettiğim ilme müracaat edip bir teselli, bir rica aramaya başladım. Maalesef o vakte kadar ulûm-u felsefeyi ulûm-u İslamiye ile beraber hafsalama doldurup o ulûm-u felsefeyi pek yanlış olarak madeni tekemmül ve medar-ı tenevvür zannetmiştim. Halbuki o felsefi meseleler ruhumu pek çok fazla kirletmiş ve terakkiyat-ı maneviyemde engel olmuştu. Birden Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve keremiyle Kur'an-ı Hakim'deki hikmet-i kutsiye imdada yetişti. Çok risalelerde beyan edildiği gibi o felsefi meselelerin kirlerini yıkadı, temizlettirdi.
Ez cümle fünun-u hikmetten gelen zulümat-ı ruhiye ruhumu kainata boğduruyordu. Hangi cihete baktım nur aradım, o meselelerde nur bulamadım, teneffüs edemedim. Ta Kur'an-ı Hakim'den gelen ve La ilahe illahu cümlesiyle ders verilen tevhid gayet parlak bir nur olarak bütün o zulümatı dağıttı. Rahatla nefes aldım. Fakat nefis ve şeytan ehli dalalet ve ehli felsefeden aldıkları derse isnat ederek akıl ve kalbe hücum ettiler. Bu hücumdaki münazarat-ı nefsiye lillahilhamd kalbin muzafferiyetiyle neticelendi. Çok risalelerde kısmen o münazaralar yazılmış. Onlara iktifa edip burada yalnız binde bir muzafferiyeti kalbiyeyi göstermek için binler bürhanlardan bir tek bürhan beyan edeceğim. Ta ki gençliğinde hikmet-i ecnebiye veya fünun-u medeniye namı altındaki kısmen dalalet, kısmen malayaniyat meseleleriyle ruhunu kirletmiş, kalbini hasta etmiş, nefsini şımartmış bir kısım ihtiyarların ruhunda temizlik yapsın, tevhid hakkında şeytan ve nefsin şerrinden kurtulsun. Şöyle ki, ulûm-u felsefiyenin vekaleti namına nefsim dedi ki, bu kainattaki eşyanın tabiatıyla bu mevcudata müdahaleleri var. Her şey bir sebebe bakar. Meyveyi ağaçtan, hububatı topraktan istemeli. En cüzi, en küçük bir şeyi de Allah'tan istemek ve Allah'a yalvarmak ne demektir? O vakit nuru Kur'an ile sırrı tevhid şu gelecek surette inkişaf etti. Kalbim o mütefelsif nefsime dedi: En cüzi ve en küçük şey, en büyük şey gibi doğrudan doğruya bütün kainat Halık'ının kudretinden gelir ve hazinesinden çıkar. Başka surette olamaz. Esbab ise bir perdedir. Çünkü en ehemmiyetsiz ve en küçük zannettiğimiz mahluklar bazen sanat ve hilkat cihetinde en büyüğünden daha büyük olur. Sinek tavuktan sanatça ileri geçmese de geri de kalmaz. Öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek, ya bütünü esbab-ı maddiyeye taksim edilecek veyahut bütünü birden bir tek zata verilecektir. Birinci şık muhal olduğu gibi bu şık vaciptir, zaruridir. Çünkü bir tek zata yani bir kadir-i ezeliye verilse, madem bütün mevcudatın intizamat ve hikmetleriyle vücudu kat'i tahakkuk eden ilmi her şeyi ihata ediyor ve madem ilminde her şeyin miktarı tayin ediyor ve madem bilmüşahede her vakit hiçten nihayetsiz suhuletle nihayetsiz sanatlı masnular vücuda geliyor ve madem o kadir-i alimin bir kibrit çakar gibi emr-i kün feyekün ile hangi şey olursa olsun icat edebildiğini hadsiz kuvvetli deliller ile çok risalelerde beyan ettiğimiz ve hususan 20. mektup ve 23. lemanın ahirinde ispat edildiği gibi hadsiz bir kudreti var. Elbette bilmüşahede görülen harikulade suhulet ve kolaylık o ihatayı ilmiyeden ve azameti kudretten geliyor. Mesela nasıl ki göze görülmeyen eczalı bir mürekkeple yazılan bir kitaba, o yazıyı göstermeye mahsus bir ecza sürülse o koca kitap birden her bir göze vücudunu gösterip kendini okuturur. Aynen öyle de o Kadir-i Ezeli'nin ilmi muhitinde her şeyin sureti mahsusası bir miktar muayyen ile tayin ediyor. O Kadir-i mutlak emri kün feyekün ile o hadsiz kudretiyle ve nafiz iradesiyle o yazıya sürülen ecza gibi gayet kolay ve suhulet ile kudretin bir cilvesi olan kuvvetini O mahiyeti ilmiyeye sürer, o şeye vücudu harici verir, göze gösterir, nukuş-u hikmetini okutturur. Eğer bütün eşya birden o kadir-i ezeliye ve alim-i külli şeye verilmezse, o vakit sinek gibi en küçük bir şeyin vücudunu dünyanın ekser nev'ilerinden hususi bir mizan ile toplamak lazım gelmekle beraber, o küçücük sineğin vücudunda çalışan zerreler, o sineğin sırrı hilkatini ve kemali sanatını bütün dekaikiyle bilmekle olabilir. Çünkü esbab-ı tabiye ile esbab-ı maddiye bilbedahe ve umum ehli aklın ittifakıyla hiçten icat edemez. Öyleyse herhalde onlar icat etse elbette toplayacak. Madem toplayacak, hangisi hayat olursa olsun ekser anasır ve envaından numuneler içinde vardır. Adeta kainatın bir hülasası, bir çekirdeği hükmündedir. Elbette o halde bir çekirdeği bütün bir ağaçtan, bir zihayatı bütün ruh zeminden ince elekle eleyip ve en hassas bir mizan ile ölçüp toplattırmak lazım geliyor. Ve madem esbab-ı tabiye cahildir, camittir, bir ilmi yoktur ki bir plan, bir fihriste, bir model, bir program takdir etsin, ona göre manevi kalıba gelen zerratı eritip döksün, ta dağılmasın, intizamını bozmasın. Halbuki her şeyin şekli, heyeti hadsiz tarzlarda olabildiği için, hadsiz hadd-ı hesaba gelmez eşkaller, miktarlar içinde bir tek şekil ve miktarda sel gibi akan anasırın zerreleri dağılmayarak muntazaman miktarsız, kalıpsız birbiri üstünde kütle halinde durdurmak ve zihayata muntazam bir vücut vermek ne derece imkandan, ihtimalden, akıldan uzak olduğu görünüyor. Elbette kimin kalbinde körlük yoksa görür. Evet, bu hakikate binaen اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَنْ يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ. Bu ayet-i azimenin sırrıyla haşiye, Allah'tan başka bütün çağırdığınız ve ibadet ettiğiniz şeyler toplansalar bir sineği halk edemezler. Allah'tan başka bütün çağırdığınız ve ibadet ettiğiniz şeyler toplansalar bir sineği halk edemezler. Bu ayet-i azimenin sırrıyla bütün esbab-ı maddiye toplansa, onların ihtiyarları da olsa, bir tek sineğin vücudunu ve o vücudun cihazatını mizan-ı mahsusla toplayamazlar. Toplasalar da o vücudun miktar muayyenesinde durduramazlar. Durdursalar da daima tazelenmekte olan ve o vücuda gelip çalışan zerratı muntazaman çalıştıramazlar. Öyleyse bilbedahe esbab bu eşyaya sahip çıkamazlar. Demek sahibi hakikileri başkadır. Evet, öyle bir sahibi hakikileri var ki مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْسُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ ayetinin sırrıyla bütün zeminin yüzündeki zihayatı bir sineğin ihyası kadar kolay yapar. Bir baharı bir tek çiçek kolaylığında icat eder. Çünkü toplamaya muhtaç değil. Emri kün feyeküne malik olduğundan ve her baharda hadsiz mevcudat-ı bahariyenin madde-i unsuriyesinden başka hadsiz sıfat ve ahval ve eşkallerini hiçten icat ettiğinden ve ilminde her şeyin planı, modeli, fihristesi ve Ve programı tayin ettiğinden ve bütün zerrat onun ilim ve kudreti dairesinde hareket ettiklerinden kibrit çakar gibi her şeyi nihayet kolaylıkla icat eder. Ve hiçbir şey zerre miktar hareketini şaşırmaz. Seyyarat muti bir ordusu olduğu gibi zerrat dahi muntazam bir ordusu hükmüne geçer. Madem o kudret-i ezeliyeye istinaden hareket ediyorlar ve o ilmi ezelinin düsturlarıyla çalışıyorlar, elbette o eserler o kudrete göre vücuda gelir. Yoksa o küçük ehemmiyetsiz şahsiyetlerine bakmakla o eserler küçülmez. O kudrete intisap kuvvetiyle bir sinek bir nemrudu gebertir, karınca Firavun'un sarayını harap eder. Zerre gibi küçük çam tohumu, dağ gibi koca bir çam ağacının yükünü omzunda taşıyor. Bu hakikati çok risalelerde ispat ettiğimiz gibi, nasıl ki bir nefer askerlik vesikasıyla padişaha intisap noktasında 100.000 defa kendi kuvvetinden fazla bir şahı esir etmek gibi eserlere mazhar olur, öyle de her şey o kudret-i ezeliyeye intisabıyla 100.000 defa esbab-ı tabiyenin fevkinde mucizat-ı sanata mazhar olabilir. Elhasıl her şeyin nihayet derecede hem sanatlı hem suhuletli vücudu gösteriyor ki, muhit bir ilim sahibi olan bir kadir-i ezelinin eseridir. Yoksa 100.000 muhal içinde değil vücuda gelmek, belki imkan dairesinden çıkıp imtina dairesine girecek ve mümkün suretinden çıkıp mümteni mahiyetine girecek ve hiçbir şey vücuda gelmeyecek, belki de vücuda gelmesi muhal olacaktır. İşte bu gayet ince ve gayet kuvvetli ve gayet derin ve gayet zahir bir bürhan ile şeytanın muvakkat bir şakirdi ve ehli dalaletin ve ehli felsefenin bir vekili olan nefsim sustu ve lillahilhamd tam imana geldi ve dedi ki, evet, bana öyle bir Halık ve Rab lazım ki en küçük hatıratı kalbimi ve en hafi niyazımı bilecek ve en gizli ihtiyaç ruhumu yerine getirdiği gibi bana saadet-i ebediyi vermek için koca dünyayı ahirete tebdil edecek ve bu dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak. Hem sineği halk ettiği gibi semavatı da icat edecek, hem güneşi semanın yüzüne bir göz olarak çaktığı gibi bir zerreyi de göz bebeğinde yerleştirecek bir kudrete malik olsun. Yoksa sineği halk edemeyen hatıratı kalbime müdahale edemez. Niyaz-ı ruhumu işitemez, semavatı halk etmeyen saadet-i ebediyeyi bana veremez. Öyleyse benim Rabbim odur ki hem hatırat-ı kalbimi ıslah eder, hem cevi havayı bulutlarla bir saate doldurup boşalttığı gibi dünyayı ahirete tebdil edip cenneti yapıp kapısını bana açar, haydi gir der. İşte ey nefsim gibi bedbahtlık neticesinde bir kısım ömrünü nursuz felsefi ve ecnebi fünuna sarf eden ihtiyar kardeşlerim, Kur'an'ın lisanındaki mütemadiyen La ilahe illahu ferman-ı kutsisinden ne kadar kuvvetli ve ne kadar hakikatli ve hiçbir cihette sarsılmaz ve zedelenmez ve tagayyür etmez bir rükn-i imaniyi anlayınız ki nasıl bütün manevi zulümatı dağıtır ve manevi yaraları tedavi eder. Bediüzzaman Hazretleri Rusya esaretinden avdet edip Almanya'ya uğradığı zaman Almanlar tarafından 1918 tarihinde alınmış fotoğrafı.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.